Hadi bakalım çocuklar. Şşt, hayır,
Tabii
Fabiyen gel.
hayır Fabian.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ben önden geçeyim de.
Allah'ım şükürler olsun bugün bize.
Çok güzel. Maşallah.
Var mı başlama şu an?
Hiç yok çocuklar.
Süper.
Süper.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Kendi kendine.
Allah'ım.
Oh, çok güzel. Çok güzel. Belirtileri ben e, Covid olarak hiç değerlendirmedim. Ta ki hastaneye yatıncaya kadar hep onu grip olarak gördüm ve grip gibi düşündüm. O yüzden de çok önemsemedim. En büyük de yaptığım hata buydu zaten. Yani önemsemediğimden dolayı bu ileri derecede kendimi kötü halde hastaneye götürülmeme ve uzun süreli yoğun bakımda kalmama sebep olan en büyük etken o. Kendi hatam. İzmir'den bizim yaklaşık yarım saat kırk beş dakika sonuçları bekledik. Ee, onları okuduktan sonra oradaki doktor hanım yani ciğerlerinde nokta başı, virgül ya da toplu iğne başı kadar hiçbir yer kalmadığını söyledi bana. Bu şekilde çok e, her tarafımı sarmış olduğunu anlat söyledi. O süreçte ilk üç dört gün yoğun bakımda kötüymüş. Ama ben hissetmiyordum onu. Orada e, bunu hani ne kadar burada ne olur bilemiyorum ama ben Suat Seren Hastanesi'nde yoğun bakımda, yoğun bakım servisinin hemşir, hemşire, hasta bakıcı, temizlik elemanları, doktor, özellikle Doktor Can, e, soyadını şu anda hatırlamıyorum, İnanılmaz derecede teşekkür ediyorum. Onlar gerçekten dünyanın en iyi insanları. Şu anda bile duygulanıyorum. Benim yemek yemem gerektiği için mesela oradaki arkadaşlar yumurtayla yoğurdu çı-, çırpıyorlar. Bana çılbır yapıyorlar. Ben çılbır çok seviyorum diye. Hayatımda en çok sevdiğim şey pötibör bisküvisi. Kendileri gidip alıp getiriyorlar. Ve bunlar hakikaten iyi insanlar. Kötü.
Yani hatırladıkça kötü oluyor yani. Ya şu yaşadığımız yaşam içerisinde, şu yaşadığımız yaşantı içerisinde baktığınızda herkes bir para peşinde, ekmek peşinde, hayatını iyi geçindirmek için, iyi yaşamak için bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama oradaki insanlar birilerini yaşatmak için uğraşıyorlar. Hepsi yani inanılmaz derecede buna özveriyle yaklaşıyorlar. Ben kendi adıma çok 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 teşekkür ediyorum. Hayatta onların yaptıklarını ben ödeyemem.